Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizler için T V sekizin sevilen dizisi ve reyting rekortmeni dizisi olan Kırmızı Oda dizisinin setinden muhteşem kareler getirdik. Bugün Cuma akşamı ve T V sekiz ekranlarında Kırmızı Oda dizisinin on üçüncü bölümü yayınlanıyor. on üçüncü bölümde bir veda yaşanıyor. Ayla karakterine hayat veren oyuncumuz diziden ayrılıyor. Ve diziden Ayla'nın ayrılmasını kamera arkası pasta keserek kutlanıyor. İşte bu görüntüleri ben de sizler için yayınlıyorum. Herkes Ayla'yı çok sevmişti. Şimdi ise başka diğer hayatlar dizimize dahil olacak ve herkes kendi hayatından bir parça buluyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.